Herkese iyi hafta sonları. Bugün Gökova'dayız. Tekneden Seyfettin Reis'in teknesiyle çıktık. Yemli ve jig avı yapmaya çalışıyoruz ama hava çok sert. Yağmur kafamızı dışarı çıkartmaya engel oluyor. Bakalım, deneyeceğiz. Yağmurun bitmesini bekliyoruz.
Canlı yemleri attık zaten de.
Evet.
Jig yapamıyoruz.
Şükrücüğüm, YouTube kanalında canlı yayındasın. Ne diyorsun?
Eyvah.
Evet.
Vallahi Allah'ın bereketi bugün bayağı bereketli.
Evet.
İşte 5 tane canlı yem bıraktık.
Reis at.
At, at reis.
Şimdi bir tane gördük balık.
Evet. Buradan radardan bakıyoruz. Balığı gördük. Kaptan, ne olabilir radardaki balık?
Şu an için bir bilgi veremeyeceğim. Bir yem var daha ziyade ama yemin olduğu yerde de iri balık olur.
Evet.
Öyle bir taşın üzeri olduğu için bir deneyelim dedik. Kısmet.
Kısmet.
Şansımız her türlü şey çıkabilir.
Evet. Ne çıkar?
Akya da çıkar.
Ne bekliyorsun? Akya mı?
İnşallah Laos gelir.
Laos gelirse Şükrü'yü aşağı çeker mi diyorsun? Tutarız buradan.
Onun kadar çıkarsa. <laughs>
<laughs> Evet. Sen ne diyorsun Mehmet Reis? Ne çıkar? Laos mu çıkar?
Sinarit.
Sinarit mi?
Benim beklentim sinarit.
Sinarit gelsin bizim olsun.
Sinarit bizim olsun, evet. En azından günü boş geçirmeyelim.
Diyor. Evet.
Yüzümüz gülsün işte ise. Islandığımıza değsin.
Evet, evet. Sen hem ıslandın hem de sübyelerden biraz mürekkep.
Aynen.
Tadı güzel mi mürekkep?
<laughs> Harika. Çok faydalı.
<laughs> Faydalı. Şerbet olarak. <laughs> Evet.
Onu bizim bir balıkçı reisimiz var. Çok güzel sotesini yapar.
Ha.
İçine de mürekkebinden koyar. O şeye mide için, ülser
Mide için, mide ülseri için.
Allah Allah.
için birebir.
Anında kapatır.
Mide için.
Evet.
Sübyenin
Bir mürekkebi.
Mürekkebinden çorbası.
mürekkebinden
Mürekkebinle Pilav yapıyorum.
Doğrudur.
Pilav yapıyorlar tabii.
Allah Allah.
Çok faydalı. Mide için yani
Mideye birebir diyorsun.
birebir.
Kesinlikle.
Arkadaşlar bakın bu yararlı bilgiyi de herkes not alsın. Sübyenin çıkartmış olduğu mürekkebi mide hastalıkları için, mide rahatsızlıkları için birebir. Onu böyle kahve gibi de içebilir misin aynı zamanda?
Yok, o biraz şey gelebilir.
Ağır gelir de.
Ağır gelebilir.
<laughs>
Zaten çok fazla bir miktarda koymuyorsunuz onu yaparken.
Ha. Aldın mı balığı?
Büyük dayı yukarı al.
He.
Ha, evet, tamam.
Ha tamam.
Yani balık görünmüyorsa abi yağmur da geliyor.
Ama bir daha atabiliriz Şükrü abi.
Var, altta balık var ama.
Bir daha at, balık var bak.
Tam üzerine doğru akıyor şu anda.
Şu diğeriyle de kalamar zokasını takıp atsana. Orada var ya bir tane zoka. Bizim Berkant Serbest'in hazırlamış olduğu kalamar zokası.
Evet, güzel.
Evet, onu ışık nerede? Işığı kaldırdın mı Şükrü?
O şey kutunun içinde.
Mavi kutunun mu?
Yok yok, şeffaf kutunun içinde.
Şeffaf kutunun içinde bir fener olması lazım. Bak bakalım, siyah fener. Burada mı?
Seyfi abi seninki nerede? Orada yakındaydı senin fener.
Nasıl abi?
Fener cebimde.
Ha.
Orada.
Evet, şimdi kalamar için zoka da indireceğiz.
Şantiyedeymiş.
Heh.
Şeyde.
Tut abi bana. Şimdi bu kalamar zokasını dolduruyoruz, şarj ediyoruz. Ondan sonra aşağı indireceğiz.
Güzel bir şey düşünmüşler bu insanlar.
Arkadaşlar yorumlarla, like'larla destek olabilirsiniz yayına. YouTube kanalımızın gelişmesi için.
Komşu geldi.
Evet.
Ters tarafa geçmiş.
Havada yattı herhalde. Bundan sonra yemli de.
Biraz düştü abi.
Hadi bakalım. Hadi reis. Rast gelsin bakalım.
Hadi bakalım.
Kalamar varsa kalamar alacağız.
Bakalım.
Orada sinaritli arkadaş. Kafasında Rus şapkası olan. Burada da Karadenizli Giresun'un efsane avcısı.
<laughs> Sizin kadar olmasa bile.
Akşamleyin de kofana için olta atacağız kıyıdan.
7.30'da.
7.30'da saati var. O saati Mehmet Reis söylüyor. 7.30. Aldın aldın, alamadın git yat. Onları da kaydediyoruz arkadaşlar YouTube kanalımızda. Aldığımız, alamadığımız, kaçırdığımız, düştüğümüz, kalktığımız videoları izleyebilirsiniz. Şöyle dışarıyı da çekelim. Bulunduğumuz yer sahilleri. Aynı şekilde. Aldın mı Şükrü? Ormanla denizin birleştiği yerler. Aynı yer. Seyfi Bey'in misafiri olarak geldik biz bugün. Malzemelerimiz burada. İşte yem de atacağız biraz sonra mercan için. Aldın mı?
Yok. Alız.
Ben toplayacağım şimdi bir daha bakayım geri.
Altı pis taş.
Taş mı var altta?
Küçük parça
Altı pis taş.
Öyle mi?
Yani pis taş dediğimiz olta takılıyor, koparıyor.
He.
Şey yapıyor.
Lan nasıl anlıyorsun onu?
Üstündeki tırtıklardan, çekimden.
He, anladım.
Şeye bakabiliriz abi. O dediğim yer var ya.
Aynen. Hı hı.
Attı.
Toplasın.
Attı mı Şükrü abi?
Şükrü abi topla.
Yo yo yeni attı. Bir atsın abi. Belki nasip kısmetini at gitsin.
Küt yapmış.
Bu şekilde çekiyor mu? Ulaşamıyor mu? Yeniden bağlanıyor.
Yok, şu anda çekemiyor.
Ha?
Şu anda bağlanmaya çalışıyor. Burada herhalde hat yeniden bağlanıyordu.
Kontrol edelim mi?
Erken değil mi?
Erken mi?
Yok, kontrol edelim bakalım.
Tamam.
Nasıl tutalım? Şöyle yapalım.
Tamam. O zaman sıradan gitseydik.
Ha?
Sıradan.
Burada işte üzerine gidiyoruz.
Teknedeyiz, Gökova'dayız, Muğla tarafındayız. Bilmiyorum sesimiz geliyor mu? Duyabiliyor musunuz? Canlı yemler attık, canlı sübyeler bıraktık. Ara sıra işte kalamar zokası da atıyoruz. Berkant'ın özel hazırlamış olduğu kalamar zokaları, onları da atıyoruz. Yayın kesilebiliyor ama tabii bulunmuş olduğumuz yerler çok tekin yerler değil. Bulutları görüyorsunuz. Ege'deyiz arkadaşlar. Yayını duyabiliyorsanız bir iki arkadaş not bırakır mı? Yayın geliyor mu size? Ses geliyor mu? Herhangi bir sıkıntı var mı? Burada yeniden bağlanıyor diye bir görüntü çıkıyor. Şarjımızı bitirmeyelim en azından. Balık alırken çekelim size. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Var mı şu anda? Ses geliyor mu arkadaşlar? Görüntü var. Çünkü burada herhangi bir ikaz var. Sürekli dönüyor. O ikazdan ötürü ben endişeliyim. Acaba yayın geliyor mu? Sizlere güzel, keyifli anları paylaşmak istiyoruz. Teşekkürler Levent. Sağ olasın. Umarım sizin için de keyifli bir yayın olur. Burası Gökova arkadaşlar. Muhteşem bir hava var. Burada Seyfi Bey'in teknesinde misafiriz. Mehmet Kaptan burada. Tekneden işte sinariti arıyoruz. Başka ne balık çıkabilir?
Kapke var.
Şu an bu dönemde
Evet.
Dün bir arkadaşlar almışlar. Arkadaşlar
Evet.
O da olabilir yani. Civarda oluyor. Suyunda bir canlı.
Evet.
Şimdi bir yoklayacağız onlara, bakacağız var mı yok mu. Tekrar yine bırakacağız.
Hadi bakalım. Rast gelsin. Yaşar Bey avlanırken çekin demişsiniz de tabii onu da gayret ediyoruz. GoPro'muz var üzerimizde. Olta atarken tabii kamerayı, telefonu tutamıyoruz. Bir canlı yayın yapalım dedik. Hobidaşlarımız evde sıkılıyordur. En azından hiç olmazsa deniz havası almış olursunuz. Bu doğal havayı sizler de bizimle birlikte yaşamış olursunuz diye bir canlı yayın yapalım dedik. Bizim için de zor oluyor. Hava biraz sert dışarıda. Takip eden, yorum yapan tüm dostlara teşekkür ediyoruz. Herkese şimdilik iyi hafta sonları. Videoları, canlı videoları biz kaydedip sizle paylaşacağız. Takipte kalın, hoşça kalın.